Bugün yapımı günlerimi alan ama sonucunu gördüğümde iyi ki yapmışım dediğim bu boncuk çantayı işleyeceğiz. Ama videoya başlamadan önce ufacık bir hatırlatma, kanalıma abone olmayı ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçebiliriz. Önce malzemelerle başlayalım. Malzemelerin en başlıcası bu kum boncuklar. Sadece boncukları seçerken çok küçük boncuklar almayın çünkü işlemesi gerçekten uzun sürüyor. Sonra bu şekil pul aldım ben. Bu pul gerçekten çantada çok hoş duruyor ve parıl parıl parlıyor. Bir de deniz kabuğu aldım ama en sonunda çantaya uyduramadığım için onları söktüm. Zaten videoda da o kısımları göstereceğim. Bir de boru boncuk aldım ama boru boncukları açıkçası çok kullanmadım. Ama başka bir çantada belki de tamamen boru boncukla da işleyebilirim. Tamamen bu sizin zevkinize kalmış. Bu inciler bence çantayı çok güzel gösteriyor. Kesin alın derim. En sonunda da boncuklarımı böyle kutulara döktüm. Farklı kutular da kullanabilirsiniz tabii ki. Hatta birazcık da küçük saklama kablarını da kullanmıştım ben. Ama poşettense böyle kutuların içinden almak boncukları daha çabuk, daha pratik oluyor. Kumaş olarak da dakketen kumaş kullandım ben. Ama farklı kumaşlar da tercih edebilirsiniz. İşlemeyi hangisine daha kolay yapabiliyorsanız. Çantamı astar yapmak için de böyle saten bir kumaş tercih ettim. Çantamda daha güzel duracağını düşündüm. Bir de böyle yapışkanlı tel aldım çantam için. Hem dedim arkadaki ipleri açılmaz hem de çantam daha tok durur. Gerçekten de daha tok durdu. İp olarak polyester boncuk ipi tercih ettim. Bunu kopmaz dediler. Gerçekten de kopartması zor bir ip. İğne olarak da boncuk iğnesi tercih ettim. Diğer iğneler biraz daha kalın olduğu için boncukların içinden geçmesi zor olabiliyor. Bu ince bir iğne. Ben bu yuvarlak kasnağı kullanmadım yaparken ama sizin büyük ihtimalle tercihiniz bu olacak. O yüzden bunu da göstermek istedim. Çünkü benim elimde punch nakışını yapmak için aldığım böyle çıtalardan vardı. Zımba makinem de vardı. O yüzden kumaşımı buna gelip yaptığımda benim için daha kolay oldu. Ama dediğim gibi siz yuvarlak kasnakların büyük boylarından tercih edebilirsiniz. Son olarak da makas ve kalem gerekli. Bir de taslağı çıkartabilmemiz için A4 kağıdı. Ben çantamın sapını da işleyeceğim için bir tane A4 kağıdı yeterli olmadı, küçük geldi. O yüzden iki A4 kağıdını bantla birbirine yapıştırdım. Çantamın boyutunu da elimde saplı bir çantam vardı, ona göre ayarladım. Çantamın etrafını hafif bir şekilde çizdim. Daha sonrasında bu çizgileri belirginleştirdim. Bu çizdiğimiz çanta şeklini çantanın hem ön hem de arka yüzünde kullanacağız. Çünkü aynı olmasını istiyoruz tamamen. Bir de simetrik olmasına dikkat ediyorum ki sağı ve solu çantanın aynı olsun. Çantanın iki yüzünü de birbirine birleştirdiğimizde sıkıntı yaşamayalım.
Şimdi çantamızın taslağı hazır. Kumaşımızı kasnağımıza göre kesiyoruz. Kestikten sonra da zımba makinesiyle kasnağımıza zımbalıyoruz. Kasnağımıza zımbalarken kumaşımızı veya yuvarlak kasnak kullanacaksanız kasnağınıza kumaşınızı gererken çok gergin olmasına dikkat edin. Ne kadar gergin olursa o kadar rahat bir şekilde işleme yaparsınız. İşleme yapmaya başlamadan önce son olarak da çanta çizimimizi kumaşımızın üzerine çiziyoruz. Burada kumaşımı kasnağıma germeden önce çizmiş olsaydım aslında çok daha kolay çizebilirdim. Onu sonradan fark ediyorum. Siz kumaşınızı kasnağınıza germeden önce çizin, sonrasında kasnağınıza gerin. İpimi iğnemden geçirip ucuna da küçük bir düğüm atıyorum. Şimdi iğnem de işlemeye hazır. Başlamak istediğim noktanın arkasından iğnemi geçiriyorum ve iğnemin düğüm attığım kısmının kumaşımın arka tarafından geçmeyeceğinden emin oluyorum. İğneme her defasında ortalama 5 tane boncuk alıyorum. Bu sayı aslında size göre değişiklik gösterebilir. 3 de alabilirsiniz, 5 de isterseniz 10 tane alırsınız düzgün bir şekilde işleyebileceğinizi düşünüyorsanız. Ama ben aşağı yukarı 5 tane tercih ediyorum. Boncuklarımı en başta arkaya doğru fark ettiyseniz itiyorum. Çünkü ipimin çok gevşek olmasını istemiyorum. İttiğim o en son boncuğun ucundan da iğnemi geçiriyorum ve arka kısımdan da çıkartıyorum ve aslında ilk sabitlememi yapmış oluyorum. Bu şekilde boncuklarımın tam düz bir şekilde olması gerekiyor. İpinin gevşek olmaması gerekiyor. Şimdi burada boncuklarımızı sabitlememiz gerekiyor. Sabitlemek için de orta kısımlardan bir yerden iğnemizi geçiriyoruz ve geçirdiğimiz iğnemizin tam ucundaki boncuktan çıkıp bir iki boncuk sonra tekrardan batıyoruz iğnemize. Şimdi tane tane yine görelim. En alttakinin bir üstünden çıkmıştık iğnemizi ve yine aynı boncuktan iki tane boncuk alıyorum fark ettiyseniz. Bu iki boncuğun içinden iğnemizi geçiriyorum. İğneyi hiç bu şekilde geçirmeden direkt olarak kumaşa da batabilirdim orada ama siz tam olarak görün diye ikisinin içinden geçirdim. Şimdi onların olduğu noktadan tekrar aşağıya doğru iğnemi batırıyorum. Aslında burada bir sayısı yok bu sabitlemenin. İstediğiniz noktadan iğnenizi batabilirsiniz, istediğiniz kadar boncuk alabilirsiniz ve istediğiniz noktadan sabitleyebilirsiniz. Önemli olan o boncukların sabitlenmesi. Şimdi boncuklarımın alt kısmını sabitledik ama üst kısmını sabitleyemedik. Onları da sabitlememiz gerekiyor. O yüzden üstteki iki tane boncuğun içinden de geçirdim ve tekrardan iğnemi geçirdiğim noktadan batırıyorum. Burada dediğim gibi yapmanız gereken kesin bir kural yok. Sabitleyeceğiniz boncuk sayısına siz karar vereceksiniz. İsterseniz bir boncuk, isterseniz iki boncuk sabitleyin aynı anda. Sadece mümkün olduğunca 2'den fazla boncuk sabitlemeyin. Çünkü 2'den fazla boncuk sabitlerseniz onlar da kendi aralarında sabitlenmeye ihtiyaç duyacaklar ve sabitlemeniz aslında o gerçekleşmeyecek. Ben burada şimdi bir tane daha boncuk sırası işleyeceğim. Bunu da hızlandırmayacağım. Aksine normalde işlediğimden daha yavaş bir şekilde işleyeceğim siz de görebilin diye. Eğer ki az önce anlattıklarımdan anlamadıysanız bunu da izleyebilirsiniz. Belki ekstradan bir faydası olur.
Şimdi ben burada birazcık kum boncuklarımdan işledim. Biraz da boru boncuk işleyeceğim. Boru boncuğun işlenme mantığı zaten tamamen kum boncukla aynı. 3 tane boru boncuk alıyorum ve bu boncukları en başta sabitliyorum. Bunları sabitledikten sonra ortalarındaki bir tane boru boncuğun içinden tekrar geçip onu ayrı olarak sabitliyorum. Şimdi elimdeki ipim bitti. İpimi arkadan bağlamam gerekiyor, düğümlemem gerekiyor ki tekrardan açılma yapmasın. Bunun için arkadan daha önce diktiğim boncuğun iplerinin arasından geçiriyorum. Tam geçirdikten sonra hafif bir yuvarlak oluşuyor. O yuvarlağın içerisinden de geçirip düğüm atıyorum. Bu yaptığım işlemi birkaç defa tekrarlıyorum ki düğümüm sağlam olsun. Şimdi tekrardan ipimden alıyorum bir miktar, düğüm atıyorum ve işlememe devam ediyorum. Şimdi burada da biraz pullarımdan işlemek istiyorum. Pulu iğnemden geçiriyorum ve pulun diğer tarafından iğnemi geçirdiğimde aslında pulum direkt olarak sabitlenmiş oluyor. Ben yine daha sağlam olsun diye bu işlemi birkaç defa yapıyorum. Sadece pulları işlerken aşağıdan yukarıya doğru işleyin. Bu şekilde görüntüsü daha güzel oluyor. Aslında fark ettiyseniz boncuk çanta yapması çok zor bir şey değil ama gerçekten çok uzun sürüyor ve çok uzun sürdüğü için bir süre sonra insan çok fazla sıkılıyor. Şimdi ben burada da bir tane deniz kabuğu işledim. İkincisini birlikte işleyelim istedim. Aslında yine mantık aynı. Deniz kabuğunun deliğinden geçiriyorum ve diğer tarafından tekrardan iğnemi batıyorum. Ve bunu deniz kabuğumun hem üst kısmı için hem de alt kısmı için gerçekleştiriyorum. Ve sağlam olsun diye iki defa yapıyorum. İkinci defa yaparken içerisinden bu sefer boncuklar da geçiriyorum.
Çantamın bu kısmında da minik bir çiçek yapacağız. Aslında tamamen mantık aynı. İğnemizi çiçeği oluşturmak istediğimiz noktanın orta noktasından batıyoruz. Boncuğumuzu geçirdikten sonra diğer tarafından tekrardan batarak çiçeğimizi oluşturmaya başlıyoruz. Çiçeğimizin tüm yapraklarını yaptıktan sonra da orta noktasına bir tane kum boncuk ekliyorum ben. O da çiçeğimin ortası oluyor. Aslında bu çiçekler bana aşırı tatlı geldi. Acaba dedim farklı bir çanta yapıp bu çantayı tamamen bu çiçeklerle mi kaplasam? Çantamda farklı olarak bir de buradaki püsküller var. Şimdi size bunları yapmayı göstereceğim. Önce iğnemizi püskülü yapmak istediğimiz noktadan batıyoruz. Püskülü yapmak istediğimiz uzunluk ne kadarsa iğnemizi o kadar boncuk geçiriyoruz. Boncuklarımızı geçirdikten sonra da en uçtaki boncuğu biraz kenara alıyoruz. Bu en uçtaki boncuk hariç diğer boncukların hepsinin içinden iğnemizi tekrardan geçiriyoruz. Son olarak da ilk başta iğnemizi battığımız noktadan geri batıp işlemi bitiriyoruz. Şimdi çantamın üzerinde yaptığım tüm işleme çeşitlerini gösterdim. Çantamın ön yüzü de zaten tamamen bitti. Ama ben çantamdaki bu deniz kabuklarını çok yakıştıramadım. Bunların yerine de çiçek yapmak istediğim için bu deniz kabuklarını kırdım. Kırdığım deniz kabuklarının ipleri de çok fazla gevşek olduğu için bunları sıkıştırmam gerekiyordu. Bu sıkıştırma işlemini doğru yaptım mı ben de bilmiyorum. O yüzden bu kısımları birazcık hızlı geçeceğim. Sadece tüm fazlalık ipleri arkada topladım. Topladığım ipleri de arkada bağlayıp diktim. Önde kalan boncukları da normal diğer sabitleme işlemini yaptığım gibi sabitledim. Diğer deniz kabuklarına da aynı işlemi yaptıktan sonra yerlerine çiçekler diktim. Ve çantamın böylelikle bir yüzü bitmiş oldu. Kasnağımdan kumaşımı çıkarttım. Bu arada bu kısma gelene kadar tam saat tutmadım ama aşağı yukarı 40-50 saat sürmüştür bitmesi ön yüzünün. Aslında gerçekten işlemesi çok kolay ama çok uzun sürüyor. Arka yüzünü de çizip işlemesini bitirdim. Ben arka ve ön yüzünü tamamen farklı işlemeyi tercih ettim. Sanki iki farklı çanta gibi olur, daha güzel olur diye düşündüm. İşlemeler tamamen farklı olduğu için onun için de farklı bir video yaptım. Eğer nasıl yaptığımı görmek isterseniz sağ üst köşeye ekliyorum, oradan videoya ulaşabilirsiniz.
Burada kumaşlarımın kenarındaki fazlalıkları alıyorum. Şimdi işlememin arka yüzeyine yapışkanlı telamı yapıştıracağım. Telayı da yine çantamın boyutuna göre kesip o şekilde yapıştırıyorum. İyice yapıştırıyorum ki daha sonrasında açılma olmasın ama zaten çok kuvvetli bir yapışkanı var. Bu arada isterseniz hiç tela kullanmaya da bilirsiniz. Ama arkasını tamamen yapıştırdığı için ben iplerimin sökülmesini engeller diye düşündüm. Bir de çanta çok fazla hareket ediyordu. Biraz yumuşak olmuştu. Biraz daha tokluk katar dedim. Biraz daha sert kalıp gibi dursun istedim. Telayı yapıştırdıktan sonra da yine etrafını düzeltiyorum. Telayı yapıştırdıktan sonra çantamın ön yüzü böyle, arka yüzü de böyle oldu. Şimdi sıra geldi çantamın astarını dikmeye. Astarımı da çanta boyutuma göre kesiyorum. Kestikten sonra çantamın ön yüzü ve saten kumaşımın parlak yüzü birbirine bakacak şekilde üst üste yerleştiriyorum. Şimdi tekrardan gösteriyorum. Çantanızın da astarınızın da ön yüzü size bakacak. Sonra kitap gibi birbirinin üzerine katlayacaksınız. Bu şekilde yapıyorum çünkü ilk başta çantamın sap kısmından astarımı dikeceğim ve orada bir delik açıp astarımı arka kısma geçireceğim. Bunun için çantanın sap kısmından önce astarı iğnelerimle sabitliyorum. Sabitledikten sonra şöyle bir bakalım. Çantamın ön yüzü böyle, arka yüzü böyle gözükecek. Ve diktiğimde de çantama astarımın bu şekilde sıfıra sıfır olması gerekiyor. Hiçbir yerinin gözükmemesi gerekiyor. Boncuk ipim sağlam olduğu için yine o ipi kullanıyorum ama bu sefer elime normal dikiş iğnesi alıyorum. Şimdi başlıyorum çantamın sapının iç kısmından doğru dikmeye. Astarım kaymasın diye her tarafını toplu iğneyle tutturdum. Ama diktiğim kısımlardaki toplu iğneleri sırayla çıkartacağım şimdi. Burada normal el dikişi yapıyoruz ama gerçekten çok zor oluyor dikmesi. Dikişin sonunda artık benim parmak uçlarım acıyordu. Çünkü üst üste dikmemiz gereken hem saten kumaşımız var, hem keten kumaşımız var. Bunun üzerine telamız var ve telanın yapışkanları zaten direkt olarak iğneye yapışıyor. Bir de zaten boncuklara sıfır bir şekilde dikmeye çalışmak da gerçekten zorluyor. Burada çantamın sapının iç kısmından doğru tamamen diktim ve fark ettiyseniz çantama tamamen sıfıra sıfır oldu. Burada çantamın sapının orta kısmından bir delik açıyorum ve o kısmı keserek çıkartıyorum. Tamamen dibinden kesmiyorum ki dikişleri açılmasın. Şimdi bu kestiğimiz kısma minik minik kesikler atıyoruz. Bu kesikleri atmazsak astarımızı içe kıvırdığımızda güzel bir görüntü olmayacaktır. Tüm kesikleri attık ve bu şekilde gözükmesi gerekiyor. Şimdi astarımızı çantamızın iç kısmına doğru kıvırabiliriz.
Şimdi kıvırdık ve çantanın bu yüzü için yaptığımız işlemlerin aynısını çantanın diğer yüzü için de yapacağız. Çantanın diğer yüzü de bitti. Şimdi burada bakalım, birazcık inceleyelim nasıl olmuş. Bakın o minik minik kestiğimiz kısımlar böyle iç tarafta kaldı. Astarı çevirince parlak yüzü yine bizim görebileceğimiz kısımda kalmaya devam etti. Şimdi çantanın iki yüzünü birleştirmemiz gerekiyor. Bunun için çantanın yüzleri birbirine bakacak şekilde üst üste koyuyoruz. Çantanın iki parçasını birbirine sabitlemek için de en başta etrafından toplu iğneyle tutturuyoruz. Yine göstereyim. Bakın çantanın iki yüzü bu şekilde birbirine bakacak. Çantamı tamamen iğnelerle sabitledim. Aslında bu kadar sabitlememe gerek yokmuş. Daha sonrasında hatta bazı iğneleri çıkartıyorum. Az önce çantamın sapının iç kısmını nasıl diktiysem dış kısmını da şu an tamamen aynı şekilde dikiyorum. Sadece dikerken iğneniz boncuklara olabildiğince yakın olsun, buna çok dikkat edin. Yani çantanızın boncuklarını dikerken sıkıştırabildiğiniz kadar sıkıştırın. Çünkü boncukları sıkıştırmadan diktiğinizde ve o şekilde ters çevirdiğinizde çantanızın etrafında olan kumaşı tamamen gözükecektir. Burada daha rahat dikebilmek için çantanın etrafındaki fazlalık astardan kurtuluyorum. Bakın çantanın sap kısmını diktim ve içten ve dıştan bu şekilde gözüküyor. Çantanın yanının da dikerken bu şekilde gözükmesi gerekiyor. Burada çantamın dış kısmının dikimini tamamen bitirdim. Ama bakın şimdi burada boncuklara yakın dikmezseniz kumaşınız gözükür dediğim olay tamamen bu şekildeydi. Ben bu kısımda yakın dikememişim ve o yüzden de kumaşım gözükmüş. O yüzden de bu kısmı tekrardan diktim. Şimdi çantamın etrafından fazlalık kumaşlarımı çok da dipten olmayacak şekilde kesiyorum. Sap kısmını biraz daha büyük bırakıyorum. Çünkü az sonra sap kısmını da dikeceğiz. O kısım sap kısmını içine kıvırdığımızda sapı daha tok bir görüntüde olacak. Evet, şimdi çantamızı ters çevirebiliriz. Aslında çok küçücük bir kısmı kaldı. Neredeyse çanta bitti. Çantamızı bu şekildeyken şöyle bir inceleyelim. Daha sonrasında da sapını dikmeye başlayalım. Bakın iç kısmında astarı da bu şekilde gözüküyor. Gayet güzel gözüküyor bence. Son olarak da çantanın sapını dikiyoruz. Kumaş parçalarını bilerek kesmedim ki sapı daha yuvarlak, tok bir görüntüye soksun.
Ve çantam tamamen bitti ama bu videoda gerçekten ben de bittim. Bu çantayı yapmak tam bir ayımı aldı ama bittikten sonra dedim ki iyi ki yapmışım çünkü gerçekten bayıldım. Bence bu çanta bir yorum yapılmayı ve abone olmayı hak ediyor. Sizce?